Sahra, gergin gibisin.
Stres yaptım biraz.
Çok seveceksin onları.
Yok, ondan eminim zaten. De işte her şey çok çabuk gelişti ya böyle. Hakkımda yanlış bir şey düşünmelerini istemem.
Yani istersen iptal edebilirim. Gerçekten problem olmaz. Konuşurum onlarla, başka bir gün gelirsin. Ne diyorsun? Kalalım mı? Kaçalım mı?
Gelmek üzerelerdir. Ah, geldiler herhalde.
Kaan Bey geldiler.
Tamam, geliyoruz.
Tamam sen in, ben geleceğim.
Aa, saçmalama Hakan.
Merve in diyorum işte. Geleceğim ben biraz.
Merak etme. Çok güzel olacak bak. Burada olmandan da çok mutluyum ayrıca. Ha.
Hoş geldiniz. Bekletmedim umarım. Merhaba.
Merve, kardeşimin eşi, Sahra.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Gerçekten söylediğin kadar varmış. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Ben de sizin evinize bayıldım. Çok güzel dekore etmişsiniz. Çok zevklisiniz.
Her şeyle Hakan ilgilendi. Bence ona da söyle, çok hoşuna gider.
Sahi Hakan nerede?
Geliyor şimdi. Biz ayakta kaldık, oturalım lütfen.
Ha, işte büyük patron da geldi. Hakan kardeşim. Sahra.
Memnun oldum.
Ben de.
Masaya geçelim mi? Bak korktuğun gibi olmadı. En zorunu atlattık.
Hakan, ne oluyor, neyin var?
İyiyim, bir şey yok.
Aslında size evi de göstermek istiyoruz. Biraz büyük bir ev ama beğeneceğinize eminim.
Biz ne zaman göreceğiz peki?
Siz ne zaman isterseniz ben size göre gün ayarlarım.
Ben baktım.
İyi akşamlar. Hakan rica etti gelmeme. Bir sorun olur mu?
Ömer. Gelsene, kapıda niye kaldın ya, gel. Ta sen geç istiyorsan, Kaanlar masada, bize gelirsin.
Tamamdır.
Hayatım ne alaka? Niye çağırıyorsun?
Ya Kaan'la Sahra'yı o tanıştırdı ya. Şimdi çağırmasak ayıp olacaktı. Zaten öğrenecekti. Takılmasan ne yapacaksın ya?
Herkese iyi akşamlar.
Aa Ömer, hoş geldin. Haberli mi geldin, sürpriz mi yaptın?
Hakan çağırdı sağ olsun. Ben de kambersiz düğün olmaz dedim.
Ha iyi ettin. Otur otur.
Ha, Ömer sana bir servis açalım.
Ha yok, gerek yok, gerek yok. Çok fazla kalamayacağım ben. Birkaç iş vardı halletmem gereken. Ben öyle bir sizi görmek için geldim. Ailecek de oturmuşsunuz zaten. Bölmeyeyim.
Ya olur mu öyle şey? Sen de aileden sayılırsın.
Tabii canım.
İşi gücü hallederiz sonra.
Sen nasılsın Sahra? Keyfin nasıl?
İyiyim yani. İyi olmaya çalışıyorum.
<clears throat> Bu masadaki iki çifti de sen tanıştırdın Ömer. Senin öyle bir niyetin yok mu? Hı? Ne zaman tanışıyoruz senin sevgilinle?
İşten güçten çok sevgiliye zaman bulamıyorum ben. Yakın zamanda diyelim. İnşallah.
Nereye gidiyorsun?
Kaan abiyle Sahra için açacağım. Tabii Ömer için de kırmızı mı olsun beyaz mı?
Kırmızı lütfen.
Hay hay.
Ben bir ellerimi yıkayayım müsaadenizle.
Merve'nin hediyesini getirdik mi?
Aa, o arabada kaldı ya. Hadi ben gideyim getireyim onu.
Hı, eminim çok beğenecek.
Bence de. Çok sevecek. Geliyorum şimdi.
Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun?
Hakan bak gerçek.
Bitti. Buraya kadar. Şimdi biz burada rollerimizi oynayacağız. Birbirimize gülümseyeceğiz. Sonra sen basıp gideceksin buradan. Sakın bana yaklaşmak için abimi kullanma. Sakın.
Öyle.
Uzatma. Bu geceyi bir şekilde tamamlayacağız Sahra. Sonra sen çıkıp gideceksin evine. Sonra telefon açacaksın, ayrılmak istediğini söyleyeceksin.
Hakan.
Evet, sizi dinliyorum. Kim kime telefon açıyor, kim kimden ayrılıyor? Ne oluyor? Hakan? Evet, dinliyorum.
Ya ben aslında işle ilgili konuşuyordum da hani çok yorulduğumdan bahsettim. Kardeşinden de akıl istedim. O da ayrılmam gerektiğini söyledi öyle yani.
Öyle mi?
Söylediği gibi işte. İşten bahsetti biraz rahatsızlığından. Ben de ara ayrıl o zaman dedim. Bu kadar.
İyi, çok iyi. Bizim şirkette bir pozisyon ayarlarız Sahra'ya. Ne dersin, iyi olmaz mı? Bence çok iyi olur.
Yani olabilir, neden olmasın? Ya benim anladığım kadarıyla Sahra çalıştığı işten değil de üzerine çalıştığı şeyden rahatsızmış. O yüzden ona pek iyi gelmeyiz bence.
Kardeşin haklı. Yani aynı çatı altında çalışmamız çok doğru bir fikir olmayabilir.
Bence hemen karar verme. Biraz düşün derim.
Merve nerede kaldı acaba?